Da bakalım karşı cenah ne diyecek? Ben şahsen eğer Osman Kavala'ya yönelik isnatlar bağımsız yargı tarafından denetlenip emniyet o tarihte tümüyle bütün delilleri toplamış olsaydı bambaşka bir tabloyla karşı karşıya kalırdık biz bugün. Şimdi bugünkü canlı hareketlerden yola çıkarak belki yorumlayacak olursak bugün neyi görüyorsunuz? Şişli Kadıköy. Ya çıksın bir tane Allah'ın kulu bana desin ki Kadıköy fakir fukaranın mekanıdır. O insanlara gösteri hakkını da mı çok görüyorsunuz derse benim canım kurban. Ama Kadıköy tuzu kuruların ilçesi ya.
Ha bir de öyle bir şey var. Yani Bağcılar'da değil, Gazi'de değil, işte ne bileyim Sultan Gazi'de değil, Arnavutköy'de değil, Kadıköy'de bakıyorsunuz eylem oluyor.
Yani evine ekmek götürme derdinde olan, ben bugün akşamleyin çocuğuma ekmek götürebilecek miyim diye düşünen insanlar bağırlarına taş basıyorlar.
Beşiktaş'ta
Ya Tayyip Erdoğan'a güveniyoruz diyorlar. Veyahut da şunu düşünüyorlar. Ya bir şekilde idare ederiz inşallah diyorlar. Sabrediyorlar. Ama paraya para demeyenler, altlarında arabalar olan o gösterilere bakın ya. Ben gerçekten hayret ediyorum ya. İnsanlar nasıl bunları göremiyorlar? Gösterilere bakın, gece yarısı olanları. En son model arabaların arasından geçiyorlar ya bu insanlar.
İşte şeyde o ham görüntülerden biri vardı. Hemen kaldırmışlar şeyde Twitter'da. Adam yanındakine diyor ki nereye kadar yürüyeceğiz? Falanca yere kadar gideceğiz diyor. Abi taksiyle gidelim, çok yağmur yağıyor diyor. Ya açım diyen adam taksiyle bilmem nereye gidelim diyor.
İşte bu oyunlarının bütünüyle arka planını bakın bu haliyle. Kardeşim bu gösteriler nereden başladı? Kadıköy'den. Kadıköy gelsin bakayım, gelsin. Fakir fukaraysan sen, garip kurabaysan başımın üstünde yerin var senin. En büyük tepkiyi senin vermen lazım. Eğer sen 2800 lira asgari ücretle çalışan insansan yerden göğe kadar hakkın var, tepki göster. Ama sen 10 bin lira, 15 bin lira maaşa maaş demiyorsan kalkıp da 2800 liralık asgari ücret alan insanların biz hakkını koruyoruz deme. Senin yapmak istediğin şey şu: 15 bin lira yetmez bana. Ben 25 bin liranın peşindeyim. Parayı koyacağım faize %18 yetmez bana. Ben %25 faiz alacağım diyorsun. Ve fakir fukarayı da öne çıkartıyorsun. Onları sahnede tutup onların arkasından sen kendi cebinin planını yapıyorsun. Şeye baktığınız zaman siz şimdi başka bir başlığa geçelim diyordunuz. Karar Gazetesi'nde mutfakta yangın kontrolden çıktı. Şimdi 13,5 liradan 12 liraya iniyor. 13,5'a çıktığı zaman sen Köpürtüyor musun?
Yangın
Köpürtüyorsun. Peki 13,5 liradan 12 liraya inmiş olması da bir haber değil mi? Ben şunu söylemiyorum. Tayyip Erdoğan o kadar büyük bir insan ki 13,5 liralık doları lop dokundu 12 liraya indirdi falan demiyorum. 13,5 liraya çıktığı dönemde de Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, 12 liraya indiğinde de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla biz bir bütün olarak olaya bakıyoruz. Ama birileri 13'e 13,5'a çıktığında vay yandık bittik mahvolduk. 12'ye indiğinde ben orada yokum, bu sefer mutfak. E kardeşim dolarla bizim bir işimiz yok dediğimiz zaman alay ediyorlar. Ya dolarla ne işim var, ben çıkartayım şimdi cebimin tamamını çıkartayım. Bende dolar molar yok. Suyu içiyoruz, çayı içiyoruz, şekeri kullanıyoruz. Neyi kullanıyorsak onu söylesinler. Dolarla bizim bir yaptığımız bir şey yok.
ama işte o da artıyor. Şimdi mesela şeker fiyatını bugün gazetelerin şeyinde, manşetlerinde var. Mesela takvimde stok yapılıyor diyor. Şeker Üreticileri Birliği bilmem nesi başkanı konuşuyor adam. Diyor ki ya şu kadar şeker var diyor. Bu kadar şeker pancarı rekor testinde de artış var diyor.
İhracat yapıyoruz diyor.
Fabrikalarımız cayır cayır çalışıyor diyor. Şeker bulmakla ilgili bir sıkıntı yok diyor.
Önümüzdeki 10 ay sürecinde zam yok diyor. Onu da ben biraz abartılı görüyorum.
Ama
Ya sen neyin garantisini veriyorsun kardeşim? Allah korusun şu olur bu olur. Gene Allah korusun diyelim. 10 ay zam yok. Normal şartlar altında 10 ay boyunca zam yok diyor. Şekerle ilgili bir numaralı isim. Ama birileri çıkıyorlar. Ay yandık bittik. Ya şimdi dolara efendim değer artışı geldiği zaman zaten her şeye değer kaybeder diyorlar. E tamam mı? Her şey değer kaybettiğinde söyleyin kardeşim. Sizin evinize gelen ekmekte, suda, çayda, şekerde, peynirde, sütte bir artış olduğu zaman söyleyin. Ama bunlar önce dolardan başlıyorlar. E tamam, doğalgazı artırmıyor işte devlet. Diyor ki ben sübvanse edeceğim diyor. 2 aydır elektriğe gelecek olan zammı ben sübvanse ediyorum diyor. Tam aksine bir de şimdi indirim geliyor elektriğe. Ama açın Karar Gazetesi'ni, elektriğe gelen zam diyor ya adam. Ya 2,5 aydır elektriğe zam falan gelmedi. 2,5 aydır sen kalkıp da niçin yalan söylersin? Bu ülkenin insanlarını aldatılmış gençlerinin sokağa çıkartmak için, onların cesetleri üzerinden rant devşirmek için niçin böyle bir oyuna imza atarsınız? Yeni yeni Berkin Elvanları, Ali İsmail Korkmazları sokaklarda öldürtmek için niçin böyle bir tezgaha imza atarsınız? Elektriğe, doğalgaza zam geldi diye birinci sayfasına koymuş ya. Doğalgaza zam geldiyse göster kardeşim. Herhalde bir tek siz kullanmıyorsunuz. Kömüre zam geldi, doğru.
Efendim tüp gaza zam gelmiştir, doğru. Ama elektrikle doğalgaza gelmedi. Hepimizin evinde elektrik, hepimizin evinde var. Bir kişi diyemez ki benim evimde elektrik yok. Herkes elektrik kullanıyor. Elektriğe zam yapmıyor devlet. Ha ben bunu çok büyük bir başarı, efendim yaşasın, gözlerimiz, vücudumuz göğe yükseldi demiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Karşı taraf, Cumhuriyetçiler, Sözcü, Karar, yalan söylemeyin ya. Elektriğe zam geldi demeyin. Geldiği zaman söylersiniz. Ekmek. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nde vardı, internet sitesinde gördüm. İzmir'de 2,5 lira olmuş. Aynı zamanda da 200 grammış ekmek orada 230 grama çıkartılmış. Yani %15'i, %25 zam geliyor ekmeğe. Bunun %15'i zaten gramaj artırılarak yapılıyor. Aslında %10 zam gelmiş oluyor İzmir'de. Peki İstanbul'da henüz daha kabul edilmedi. Bakın 2,5 lira olayı kabul edilmedi. Ama bazı fırınlar 2,5 liradan illegal olarak satmaya başladılar. Öbür taraf ne yaptılar? Daha ortada bir şey yokken 2,5 lira bile resmileşmemişken ekmek 4 lira oluyor diyerekten köpürtmeye başladı. Yapmayın bunu ya, yapmayın. Siz garip kurabanın derdindeyseniz ki Ali Babacan bile çıktı dedi ki ekmek 4 lira oluyor dedi. Ya sen acaba hayatında gidip de bir fırından, bir bakkaldan, bir marketten bir tane ekmek aldın mı ki kalkıp da 4 lira oluyor diye söylüyorsun ya. Yazıktır, günahtır ya.